Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Maskeli Kız. Bugün sizlerle beraber e, şey e, neon yaptıracağız. Yani neon kuş yaptıracağız. Bakın full glow, full glow, full, ay, pardon full glow. Benim adım da bu arada Jenny. Lisa'ydı eskiden de değiştiresim geldi. Şimdi gidiyoruz. Bakın kanalımda da bu. E, böyle bir tane surat göreceksiniz. Şimdi bakın bu kadar hayvanım var. Ben şunu almak istiyorum. Motor daha havalı ya. Sesi kıstım çünkü hep videolarını izlediğimde genelde Adopt Me'nin şarkısı Exit oradaymış. Şarkısından dolayı beni duyamıyorsunuz. Son sesi alınca da Adopt Me'nin sesi, yani şarkısı daha çok yükseldiği için onları büyük ihtimalle beğenmeyeceksiniz izlemeden. Ee, arkadaşlarım beğenebilir, e, yani beğenebilir çünkü Sudenaz var, Ba, e, sonra kuzenim var. Yedi takipçilerim neredeyse iki, üç, üçünü tanıyorum. Ay pardon arkadaşlar, şu motoru. Şimdi aslında çok yakın bir yer. Hani şunun belki ezbere bilmiyorsunuz Adopt Me'nin çevresini. Ama şuradan e, şöyle bir tünelden geçtiğinizde şurada iki tane dondur, dondurma ve yiyecek ve içecek bölümü göreceksiniz. Ve yanında pizza, arabacı e, falan filan, oralara gerek yok. Tam şu orta, bakın şöyle bakın. Tam şu ortada şöyle gizli bir geçit var. Üstüne atlayın, böyle geçin. Şimdi benim dört tane grow olduğu için neon yapacağız. Adını da herhalde Robin koyacak. Nixie diye birisi var. Konuşmayacağım şu an, uğraşamam. Bir pasta. İki fırfır. Bunu B L T sayesinde almıştım. Fırfır. Fırfır. Ya oyun dondu. Ha, fırfır orada. Jenny burada mı? Büyük ihtimalle gelecek. Ha, bu da geldi. Maşallah. Ve son olarak da bunu da koyduk ve ortaya gözükmüyor. İşte Newborn'u e, şey e, altın neon bobinimiz ortaya çıktı ama bayağı mal oldu ve adı da cake olmuş toplamda. Yalnız bu en son durdu. Evet arkadaşlar, bunun adını da e, kendimin pasta koyacağım. Çünkü pastayı sattık. Pasta.
Artık adı pasta oldu ve onun kıyafetini değiştirmek istiyorum. Mesela bu yakışmadı. Ona bıyık takacağım. Döndüremiyorum ki. İkisi var. Papyon da var. Ha şunu sadece şunu yapayım. E, şu bıyık hoşuma gitmiyor. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sanki büyütece bakmış gibiyim ve bay bay.